51. Değer. Değerler genellikle iki kısma ayrılırlar. 1. Hakiki değerler, 2. Zahiri değerler. Hakiki değerler bir şeyin mutlak plana uygun değeridir. Zahiri değerlerse insanların herhangi bir maddeye veya hadiselere vermiş oldukları değerlerdir ve daima değişen değersizliklerden ibarettir. Misal olarak bir çocuğun bir oyuncağa verdiği değerle aynı çocuğun 40 yaşına geldikten sonra o oyuncağa verdiği değer arasındaki farkı gösterebiliriz. 52. Hakiki değerlerin değişebilmesi. Hakiki değerlerin kıymetlerindeki değişiklikler ancak mutlak plan icabı olabilir. Hakiki bir değerin değişebilmesi için yine mutlak plana uygun hakiki bir sebebin mevcudiyeti lüzumludur. Tabiat hadiseleri ve insan hayatında o insanın elinde olmadan meydana gelen değişikliklerin istisnasız hepsi mutlak plan icabı hasıl olan hakiki sebepleri izah ederler. Sebepsiz yere yaprak kımıldamaz. Her sebepten muhakkak bir sonuç hasıl olur. Her sonuç ise bir sebepten başka bir şey değildir. Yukarıdaki kanun, tabiattaki hadiselerin birbirlerine ekli bir zincir halinde devam ettiğini göstermektedir. Tabiatta en bulunmayan şey ise bir sebebe dayanmayan herhangi bir sonuçtur. Yani tabiatta, hatta tabiatüstü varlıklarda her varlık mevcudiyetini bir sebebe borçludur. Mevcudiyetini hiçbir sebebe borçlu olmayan tek varlıksa Tanrı'dır. 53. Kanun. Bir şey kendi oluşunun aynı zamanda hem sebebi hem de sonucu olamaz. 54. Yegane varlık. Mevcudiyetine hiçbir şeyin amil olmadığı yegane varlık Tanrı'dır. Dipnot: amil. Yapan, meydana getiren, bir şeyin var olmasına sebep olan. Kitaba dönüş. 55. Allah. Allah ne tektir ne de her şeydir. Onu izah için kelime bulunamaz. O haşmeti hiçbir zaman ifade ile tahdit yoluna sapılamaz. 56. Halk. Halk Allah'ın emri iledir. En evvel halk edilense manevi değeri en fazla olan mutlak varlıktır. Her şey mutlak varlığın, mutlak kanununun tatbik ettiği mutlak planla var olmuştur. Tanrı'nın emri olmadan hiçbir şey var veya yok edilemez. Yeniden var olduğu gözükenler sadece ilk var edilenlerin tekamül etmiş şekilleridir.
57. Yaş. Yaş, dünya hayatını ve tecrübelerini bedene yansıtır. Tecrübeler arttıkça, ruh güzelliklerle doldukça beden eskir. Buna ruh zenginliğinin ters orantılı olarak bedene yansıyışı da denilebilir. 58. Üç boyutlu realite. Dipnot: Üç boyut, üç boyut, en, boy ve genişlik. Kitaba dönüş. Üç boyutlu alemde üç boyutlu vasıtalarla düşünülebilir ve bilgi edinilebilir. Bu sebeple dünya hayatı boyunca manevi bilgi ve değerlerin de bu üç boyutlu süzgeçten geçirilerek verilmesi, o manevi değerin hakiki değerlerine yükselinememesi asıl sebebidir. Bu tıpkı ağır bir yükün o yükü çekemeyecek teraziyle tartılmasına benzer. 59. Mutlak varlık. Kanunu, planı. Mutlak kanun küldür. Mutlak plan da mutlak kanuna tabi bir küldür. Bu tabi oluş mutlak kanunun cüzsüz küllük hassasına asla halel getirmez. Mutlak kanuna mutlak varlık tarafından her hak ve selahiyet tanınmıştır. Mutlak plansa mutlak kanuna tabi cüzsüz küldür ve mutlak kanunun planının bizzat temsilcisi ve kendisidir. Bunun için o hiçbir zaman tam manasıyla mutlak kanundan ayrılamaz, ayrı düşünülemez. Mutlak varlığın yaratmasını mutlak kanunun mutlak planıyla planlar ve tatbik eder. Varlıklar tekamül ederek mutlak plan seviyesine erişebilirler fakat asla mutlak kanun seviyesine erişemezler. 60. Melekler. Mutlak kanunun tatbikatçısı olan mutlak planın yapmakta olduğu belli başlı işlerin her birisine mecazi manada olmak üzere melek adı takılmıştır. Hakikatte melekler cüzsüz kül halindeki mutlak planın icra etmekte olduğu fiillerden başka bir şey değildir. Bu fiiller mutlak planın sonsuzluklara erişen geniş hak ve selahiyetleri içerisinde vazife görürler. Bu hali izah için mutlak planın mensubu fiillere ki bunlara ayırarak ayrı ayrı vazifeler halinde bakabiliriz, melek denmiştir. Melek diye adlandırılan mutlak plan icraatı, insanların anlayış ve kavrayış seviyesinde de tezahür edebilme imkanına sahiptir. Onlar mutlak planın sonsuzluklar üzerindeki imkanlarını vazifeleri icabı mutlak kanun esaslarına göre kullanabilirler.
Mutlak varlıksa yaratılmış olanları tekrar yaratmak, tekamüllerini sağlamak yolunda akla durgunluk veren sonsuzluklarla ölçülemeyecek imkanlar içerisindedir. İmkanlarını ancak Tanrı hudutlar. Mutlak kanun, mutlak planı ile var ve yok ettiklerini mutlak varlığın emir ve kontrolü altında yapar. Mutlak kanunun var olabilmesine, o kanunu yapan mutlak varlık, o kanunu yapıp yürütecek mutlak varlığın varlığına ise Allah amildir. Ve en büyük iki değerin, mutlağın ve varlığın birleşmesinden hasıl olan mutlak varlık, cüzsüz her şeyi ihtiva eden bir küldür. Haliki ise sonsuz mutlakların ve ölçülemeyecek değerdeki varlıkların haliki ve sahibi olan Allah'tır. 61. Tekamül devreleri hakkında bilinmesi icap eden noktalar. Her tekamül devresinin realiteleri vardır. O realiteler, tekamül devrelerini yaşayanların her bakımdan kabiliyetlerini hudutlandırır. Her tekamül devresindeki insanın realitesini idraki belirler ve sınırlandırır. Onun yapması gereken şey idrak ettiklerini vicdanının yardımıyla tatbik etmesidir. Tekamül ettikçe realiteler yükselir ve bu hal sonsuza doğru öylece uzanır. Buna misal Allah'ın maddi olarak mevcudiyetine inanmadan onun madde üstü varlıklarına inanılamayacağı gösterilir. Bu kısaca izah edilen misalin başı ile sonu arasında birçok tekamül basamakları mevcuttur. Dünyada yaşayan insanlar dünya realitesine göre tekamül ederler. Dünya ise çeşitli tekamül basamaklarına sahiptir. 62. Realite ve tekamül. En büyük hata, taassupla tekamüle engel olmaktır. Bir realiteyi mutlak sanmak ve onu öyle tanıtmak tekamüle engel olmaktır. İlim ve inanç sabitlikten kurtulduğu oranda seyyalleşir. Bu seyyaliyet, realiteleri realitelerin takip etmesi şeklinde izah olunabilir. Tekamül yolu birbirini takip eden realitelerin çizmiş olduğu yoldur. 63. Hakiki ilim. Dünya ilmi her yönden taassupla çerçevelenmiştir. İlmi taassup, bilgisizlikten veya kısa görüşten hasıl olan taassuptan daha fazla rol oynamaktadır.
İlim adı altında ilmi sınırlandırma ve ilmi taassup, hakiki ilme ilerleme hatta doğma imkanlarını koparmaktadır. Bugün için hakiki ilim yoktur. Var olan sadece hakiki ilme ulaşacak yollar ve bu yollarda yürüyenlerin asıl ilmin doğması için yapmış olduğu çalışmalardır ki, bunlar çok kıymetli ve insaniyeti asıl ilme götürecek ara basamaklar ihtiva etmektedir. 64. İspat. Aksini ispat edemeyeceği şeye yalan diyenler çok defa kendileri yalancı duruma düşenlerdir. 65. Şart ve sonuç. Şartlar değişince sonuçlar değişir. Bu değişikliklerse eskiye göre verilmiş kararın değişmesini icap ettirir. 66. Ahlak. Ahlakı ve ahlaksızlıkları ikiye ayırarak incelemek doğru olur. 1. Menşei madde olan ahlaksızlıklar. 2. Menşei ruhi olan ahlaksızlıklar. 1. Menşei madde olan ahlaksızlıklar. 1. Menşei madde olan ahlaksızlıklar, madde için yapılan ahlaksızlıklardır ki, bunu da iki şekilde ele almak doğrudur. A. İhtiyaç için yapılan ve gayrimeşru yoldan elde edilen madde. İhtiyaç doğrultusunda yapılan hırsızlık bir hırsızlıktır. Fakat istemeyerek ve en kaçınılmaz bir ihtiyacı, mesela bedenin gıda ihtiyacını temin maksadıyla yapılmışsa, bu hal hafifletici bir sebeptir. Hırsızlığı sırf karnını doyurmak için yapan veya hasta anasına ilaç almak için çalıştığı dükkanın kasasından para çalan topluma göre hırsızdır. Fakat bu halden onun kadar toplumda çok defa mesuldür. B. İhtiyaç için değil de fazla madde temini, yani maddi zenginlik için yapılan ahlaksızlıklar. Fazla servet temini için yapılan hırsızlıklar asıl ahlak düşkünlerinin işidir ve bunlar en büyük imtihanlardan birini kaybetmiş durumdadırlar. Gayrimeşru yollardan temin ettikleri servetin çok üzerindeki bir azabı ruhlarına hediye eden gafillerdir. 2. Menşei ruhi olan ahlaksızlıklar. Bunlar yalancılar, ırz düşmanları, iftiracılar, gençleri cinsi sapıklığa sevk edenler, sevdiklerini öldürenler ve ruh egoistleridir. Bunlar madde düşünmezler ama bedeni zevk ve etrafta hasıl edecekleri huzursuzluktan zevk alan kimselerdir.
İradesizleri, daha doğrusu iradelerini kullanmak zahmetine girmek istemeyenleri de bu gruba dahil etmek icap etmektedir. Bunlar zaaflarını ortadan kaldıracak kudrete sahiptirler. Çünkü hiç kimseye kaldıramayacağı yükten fazlası vurulmaz. Fakat bir anlık veya kısa bir sürelik zevkleri için başkalarını manevi zararlara uğratmak da maddi ahlaksızlığı kadar, hatta bazı hallerde onlardan çok daha fena sonuçlar doğurur. Bunları da ileride bekleyen müthiş ve hiçbir şekilde izah edilemeyecek büyüklükteki manevi ve ruhi cezalardır. 67. Hiçlikler, yüksek manevi varlıklar. Tanrı'ya en yakın değerler, Tanrı'nın emirlerini harfi harfine tatbik eden mutlak varlıkla onun kanun ve planlarıdır. Mutlakları hiçliklerdeki diye izah edebileceğimiz yüksek manevi değerler takip eder. Tanrı'ya en yakın bulunan hiçlik, en yüksek manevi değerlerin, en uzak bulunan hiçlikse en kaba manevi değerlerin yeridir. İlk madde veya maddeye benzer varlıklarsa hiçliklerin sonunda başlar. Yüksek manevi değerlerin mecazi anlamdaki manevi mekanlarına hiçlikler diyoruz. Hiçlikleri ve hiçliklerdeki değerleri oldukları gibi ne anlamaya ne de anlatmaya imkan vardır. İnsanlar için ancak madde olarak bilinip tanınan şeylerin yerleri izah edilebilmektedir. Halbuki ne hiçliklerin ne de hiçliklerdeki değerlerin az çok madde ile alakaları yoktur. Bundan dolayı hiçlikler de dahil manevi değerler ve varlıkları asıl değerleriyle hiçbir zaman değerlendiremezsiniz. İlk maddi tezahürlerin hiçliklerin sonunda başlaması maddi mekan mefhumları ile izah edilemez. İlk maddi tezahürlerle birlikte kısmen de olsa bildiğiniz maddi varlıklar başlamaktadır ki, buna mensup bulunduğunuz kainatın başlaması da diyebiliriz. Hiçliklerle mevcut bütün kainatlar ve dolayısıyla kainatınız arasında çizilmiş bir hudut mevcut değildir ve böyle bir hududun çizilmesine de imkan yoktur. Çünkü siz maddeyi bazı ölçüler ve mevhumlarla hudutlandırabildiğiniz halde manevi değerlerin hudutlarını bu gibi vasıtalarla tespit edemezsiniz. Ölçü ve mevhumlarla izah edilebilmesi mümkün olan madde kainatının hudutları sonsuz denilen büyüklüklerine rağmen saf manevi değerlerin hudutlarına nüfuz edememekte. Fakat maddeden başka tesir kudretine malik bulunan manevi varlıklar, bu alemlerdeki madde ve benzeri varlıklar üzerinde tesirler icra edebilmektedirler.
Kısaca madde alemlerinde hudut, hiçliklerde ise tesir imkanları sınır çizmektedir. Buna hiçliklerin hudutları yine o hiçliklerde bulunan manevi değerlerin malik bulundukları tesir imkanlarıyla çizilmektedir diyebiliriz. Tek bir hiçlik değil de birçok hiçliklerin olmasının sebebi ise hiçliklerdeki varlıkların aynı manevi değerlere sahip bulunmayışındandır. Çünkü madde ve benzeri vasıtalarla denenerek tekamül etme safhalarını geride bırakmış olan varlıklar, artık madde ve benzeri vasıtalara ihtiyaçları olmadığından tekamüllerine manevi değerler halinde hiçliklerde devam ederler. Hiç şüphesiz ki hiçliğe yeni geçmiş olan bir varlıkla hiçliklerde uzun tekamül geçirmiş varlıklar arasında gerek tesir ve kudretleri, gerekse mevcut imkanları bakımından birçok farklar mevcuttur. Bu farkları dünyada tekamül etmekte olan varlıkların aralarındaki farklara benzetebiliriz. Yukarıda da söylediğimiz gibi hiçlikler, varlıkların ikamet ettikleri yerler, mekan olamazlar. Çünkü onların mekan ve diğer mevhumlarla, madde ile alakaları yoktur. Hiçliklerde tekamül eden varlıklar tam manevi değer halindeki varlıklardır. Fakat hiçliklere yükselememiş olan tekamüldeki varlıklara tam manevi değerdeki varlıklar denilemez, ancak manevi değer ihtiva eden varlıklar denilebilir. 68. Serçe kuşu. Sen serçe kuşunu nasıl görüyorsan, senin üstündekiler de seni öyle görürler. Sen serçe kuşunu nasıl affediyorsan, büyüklerin de seni öyle affederler. 69. Üst idareciler. Gerek maddi alemlerde, gerekse maddesiz hayatlarında ruhları daha üstün değerdeki ruhlar tesirlerinde bulundurur ve idare ederler. Bu idare ediş ya otomatik olarak veya idrakli bir şekilde tezahür eder. Otomatik olarak idare edilen ruhlara misal olarak insanların bitkiler üzerindeki hakimiyetlerini, onları dikip yetiştirmelerini söyleyebiliriz. 70. Manevi şualar, manevi tesirler. Hiçliklerdeki manevi değerler tesirlerindeki sahalara, hiçliklerine manevi şualar halinde yayılırlar. Dipnot, şua, bir kaynak tarafından yayılan ışınlar, ışınım, kitaba dönüş.
Lüzumu halinde de tesirlerini bir veya birkaç nokta üzerine teksif edebilirler. Bunu ruhun beden üzerindeki tesirine benzetebiliriz. Ruh denilen manevi varlık madde olarak tespit edilemediği halde tesirleriyle kendisini nasıl belli ediyorsa, bütün manevi varlıklar da tıpkı ruhlar gibi diğer varlıklar üzerindeki tesirleriyle mevcudiyetlerini belli edebilirler. Manevi varlıklar manevi şualar halinde tezahür edebildikleri gibi şua halinden daha başka vaziyetlerde de tezahür edebilirler. Manevi şualar yalnız saf manevi varlıklar tarafından yayınlanmazlar. Bütün madde ihtiva eden manevi varlıklar da şualar yayımlarlar. Mesela kül halinde madde içeren manevi değerler olan insanlar, aynı zamanda da birçok manevi şualar yayımlamakta ve çeşitli manevi şuaların da tesir altında bulunmaktadırlar.